Evet arkadaşlar, bu videomuzda analizden önceki yapacağımız son kontrollere bakacağız. Şöyle yapımıza bakınca üç D görüntüsüne duvarlar hep boşluklu. Bunların hepsini minhalara düşmeden, kapı, pencere, balkon minhalarına düşmeden tavana kadar getireceğiz. Öncelikle kat düzenleme, kiriş panel diyerek bir katlarımızı seçelim. Önce dış duvarlarımızı seçelim. Genel bilgiler değişikliği diyerek sadece burada ölü yükümüz duvarı değiştireceğiz. Duvar yüksekliğinde sonuna kadar çıkartıyoruz. Daha sonra içteki kirişleri seçimini yaparak duvar yüksekliklerini düzenleyeceğiz. İçte dokuz santim kalınlığında duvarlar kullanılmıştı. Bunun da yüksekliğini tekrardan en tepeye seçip düzenlememizi yapalım. Daha sonra genel sekmesinden kat kopyalama işlemine basarak birinci kattaki duvar bilgilerimizi ikinci kata entegre edelim. Görüntümüz şu şekilde değişecek. Daha sonra en yukarıdaki katımıza gelip ara sahanlık kirişimizin duvarını düzenleyelim. Burada duvar yükümüz on dokuz santim, yüksekliğimiz de yine en tepeye kadar olsun. Düzenlememizi yapalım. Yapımızın üç D görüntüsü bu şekilde çıkıyor. Daha sonra makro ayarlara gelerek birinci kattaki duvar bilgilerimizi zemin kata kopyalayalım.